Eğitici T V'den herkese merhabalar. Linux Mint eğitim serisinin on ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde size işletim sisteminize dört farklı yöntem ya da yol ile nasıl yazılım yükleyebileceğinizi, e, anlatacağım. Hemen başlayalım. İlk yöntem tabii ki de yazılım yöneticisine girip yazılım yö-, yüklemek. Yazılım yöneticisine tıkladım, şifremi istedi. Şifremi yazdım ve, e, yazılım yöneticisi açılıyor şu anda. İlk ve en kolay, en iyi yöntemi tabii ki de budur. Ben de bunu öğ-, öneririm. Tabii burada bazı olmayan programlar var. İşte bunlar için farklı yollar bulmamız gerekecek. Şimdi ilk yöntemimiz bunu anlatalım. Gördüğünüz gibi burada kategoriler var ya da aramak istediğimiz programın ismini de buraya yazabiliriz. Ben hemen buradan öne çıkan paketlerden birini yükleyeceğim. Şimdi mesela buradan bir program, e, yükleyelim. Örneğin burada, e, Skype varmış. Mesela Skype'ı yükleyelim. Çift tıklayarak hemen giriyorum içine. Kurulmadı diyor gördüğünüz gibi. Buradan istersen programın resimlerine falan bakabilirim. Açıklamasını okuyabilirim. Sürümüne, e, kaç boyutta olduğunu, ne kadar boyutta olduğunu ve yorumlara, e, bakabilirim. Ve buradan kur dediğim gibi Skype'ın kurulmasını başlatabilirim. Ve evet, kuruldu şu anda. Gördüğünüz gibi ben de çok hızlı kuruldu. Çünkü ben daha önceden kurdum Skype'ı. Ama eğer sizde kurulu değilse daha önceden Skype'ın, e, depoları eklemesi gerekecek. Bunları indirip eklemesi gerekecek. O yüzden çok uzun sürebilir. Yani neden bu videoda çok hızlı oldu, bende neden çok yavaş oldu demeyin. E, sonunda yüklenecektir. Burada süre devam eder zaten. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde kuruldu. Siz de internet hızınıza göre değişkenlik gösterebilir. Yeşil işareti görüyorsak ve Skype'ımız kuruldu. Hemen menüden Skype yazarsak, Skype programına tıklarsak, e, Skype programını çalıştırabiliriz. Bu ilk ve en kolay program yazılım, e, yükleme yöntemi. E, neden açılmadı Skype? E, tıklayamadık mı acaba? Yeniden bir deneyelim isterseniz. Evet, tıkladım şu anda. Evet, e, Skype'ı açıldı. Biraz uzun sürdü sanırım. Arka planda işlemler falan yaptı büyük ihtimalle. E, internet kısmından da ulaşabiliyoruz Skype'a. Evet, şu anda yavaş yavaş geliyor hepsi tıkladıklarımızın. E, internet, Skype diyerek de hemen başlayabiliyorum gördüğünüz gibi. Artık buradan sonrası Skype kullanmayı biliyorsanız, e, çok kolay bir şekilde yapacaksınızdır. Dili Türkçe seçeriz, kabul ediyorum deyip devam, e, edebiliriz. Zaten bunlar bilindik şeyler. Artık Skype kullanmayı biliyorsanız bundan sonrası size ait zaten. Yani bu şekilde yazılımı yükleyebiliyoruz. Peki kaldırılması nasıl olacak? Tabii ki de kaldır diyerek de Skype'ı kaldırabiliriz. Şu anda kaldıracak ama büyük ihtimalle arka planda biz çok tıkladığımız için evet oldu, tamam. Dedim kaldırmayacak mı yoksa dedim de kapattı, kaldırdı, tamam. Tekrardan bu şekilde kurulabiliyor. Şimdi ikinci yönteme geçelim. İkinci yöntem ise deb uzantılı olarak yükleme. Eğer sizde karşıdaki firma, yani o programı üreten kişi bu ve bu program tabii ki eğer burada yoksa yazılım yöneticisinde ya da siz kendiniz dışarıdan yüklemek istiyorsanız, e, muhakkak o firma O programın deb uzantılı dosyasını vermiştir. Hani farklı bir şekilde yükleme yöntemleri de var. Birazdan bahsedeceğim. Eğer o firma deb uzantılı dosyasını indirmenize izin veriyorsa, yani deb olarak hazırladıysa programı, hemen şimdi bunu yükleyelim. Ben şimdi hemen Mozilla Firefox'u açıyorum. Yani internete gireceğim. Hemen buradan Google'a gidiyorum. Ee, Google yazdım. Evet, Google'a girdim. Şimdi biz mesela hangi programı indirmek istiyoruz? Örneğin Google Chrome. En güzel örneklerden bir tanesi. Google Chrome yazılım yöneticisinde yok. Chromium var. O da aynı Google Chrome'a benziyor ama tam olarak Google Chrome değil yani. Şunu tam olarak büyütelim. Evet, bir saniye. Tamam. Tam olarak Google Chrome değil. Chromium. Yani neden onu kullanmıyorsun diyebilirsiniz. Ben Google Chrome yüklemek istiyorum diyelim. Hemen Google Chrome yazıyorum. Normal kendi sitesine gidiyorum Google Chrome'un. Tıkladım. İlk çıkan siteye, zaten Google Chrome'undur büyük ihtimalle. Şu adrese de gidebilirsiniz. google nokta com slash chrome. Bu adrese de gidebilirsiniz. Şimdi bu neden İngilizce açıldı? İngilizce açılmaması lazımdı. Şöyle yapalım. Sonra bir de T R ekleyelim. Ben İngilizce kullandığım için büyük ihtimalle İngilizce ayarlanmış. Ha, Türkçe kullanmaya devam et. Tamam, bana sormuş zaten. Tamam, pardon, kusura bakmayın. Evet, gene olmamış. T R yazalım bir de. <clears throat> Evet, şurada. Ya da neyse, biz yine girelim ee, şeye. Google Chrome yazdık. Sizde Türkçe olarak açılır zaten. Bende böyle bir sıkıntı oldu şimdi. Ben Türkçe olarak ayarlamadığım için e, Firefox'un ayarlarını bu şekilde açılır. Daha sonra ben hemen buradan dil ayarlarının, ayarlarının <laughs> nereden yapıldığını bulayım. Evet, aynen buradan. Hemen Türkçeyi de seçeyim. Evet, tamam. Sizde bu şekilde açılacaktır. Zaten direkt bu işletim sisteminizi anlar. Gördüğünüz gibi Linux Debian zaten nokta deb uzantılı dosyalar da buradan geliyor. Ee, burada direkt Linux zaten bizim işletim sistemimizin bu olduğunu anladı. Chrome'u indirin diyorum. Ee, burada şimdi altmış dört bit nokta deb var. Burada R P M var. Bu Fedora'yı da OpenSUSE işletim sistemleri için. Bizimki Debian yani Ubuntu olduğu için Ubuntu'da Linux Mint demek zaten Debian tabanlı hepsi. Ee, biz o yüzden deb uzantılı indireceğiz ve altmış dört bit olduğu için benim sistemim altmış dört biti seçiyorum. Sizinki otuz iki ise burada büyük ihtimalle otuz iki bit görünecektir. otuz iki biti indirebilirsiniz. Ben altmış dört biti seçtim. Nokta deb uzantılı dosyayı seçtim. Ee, kabul et ve yükle dedim. Evet, şimdi indirme başlayacak. Bu neden böyle açıldı? Bu ne ki? Bugün de bütün aksilikler bizi buluyor sanırım. Bu ne ki boş sayfa böyle? Neyse, bunu kapatalım biz. Tamam. Ne diyor? İndirme işlemi? Yok. E, inmedi ki.
İşte bazen böyle sorunlar e, olabiliyor. Tekrardan bir sayfayı yenileyelim biz en iyisi. Geri gel. Chrome indir. altmış dört bit deb kabul et ve yükle. O büyük ihtimalle evet, tamam, şimdi geldi. Tamam. Evet, indirme başladı şu anda. E, kırk sekiz elli saniye civarında. Şu anda Google Chrome'un nokta deb uzantılı dosyasını indiriyoruz. Tabii ben daha önceden indirdiğim için bir yazıyor. İndirmişim ben, hemen durdurayım. <laughs> Kusura bakmayın, daha önceden varmış demek ki bende. Tüm indirmeleri göster diyelim. Bunu buradan, e, geçmişten kaldıralım. Önemi yok. Tamam. Bunu aşağıya alalım. Şöyle kalabilir. Hemen e, indirilenlere bakalım. İndirilenlere girmek için istersek bilgisayarımdan ya da ev dizinine tıklayabiliriz. Ev dizinine e, tıkladıktan sonra indirilenlere giriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi dosyamız burada. E, bu az önce indirdiğimiz dosya Google Chrome'un e, altmış dört bitli nokta deb uzantılı dosyası. Bunu indirdikten sonra yine bunu indirmek, yüklemek çok kolay işletim sistemine. Deb uzantılı dosyalara direkt çift tıklıyoruz. Yapacağımız bu. Ondan sonra en önümüze bir pencere açılacak. Paket kurucu isminde. Şimdi bilgilerini çekiyor programın. Bilgileri geldikten sonra paketi kur dedikten sonra da çok rahat bir şekilde Google Chrome'u sistemimize yükleyebiliriz. Tabii e, bu yöntem nokta deb uzantılı dosyayı birçok firma ver yapmıyor yani böyle. Size diyor ki ben deb uzantılı hazırlamadım. Sen farklı bir yolda yükleyeceksin. Benim sana önerdiğim yolda bu diyor. Sana bir yol gösteriyor. O şekilde yüklüyorsun. Ama Google bizim için bu yöntemi hazırlamış Linux işletim sistemleri için ve paketi kur diyerek bu şekilde deb uzantılı dosyaları yükleyebiliyoruz. Peki ben bu paketi kurdum, nasıl kaldıracağım? Hemen deneyelim. Paketi kur dedim. Hemen kursun. Şifremi istiyor tabii güvenlik için. Şifremi yazdım. Umarım uzun sürmez kurulumu. Aslında hiç kurmak istemiyordum ama Firefox yeterdi ama neyse. Bakalım göstermek için size. Evet, şu anda kuruluyor. Paketleri falan indiriyor. Hemen uç birimden bile bir bakalım. Evet, Google Chrome kuruldu. Gördüğünüz gibi paketi yeniden kur ve paketi kaldır var. Google Chrome artık kullanabiliriz menüden. Hemen buraya eğer Google yazarsak Google Chrome çıkacaktır. Tıklayarak da hemen Google Chrome'u başlatabiliriz. Yine biraz geç açılacak büyük ihtimalle. Hem sanal işletim sistemi olduğu için hem de biraz bunlar ağır programlar olduğu için. Ee, evet. Ne oldu? Hayır, varsayılan tarayıcı yapma. Zaten sileceğim ki. <laughs> Gerek yok yani. Evet, Chrome gördüğünüz gibi normal bir şekilde açıldı. Hemen şöyle Google yazalım bakalım internete de bağlanmış mıyız? Kontrol edelim. Evet. Neden bu kadar yavaş? Arka planda işlemler mi yapıyor? Google Chrome gerçekten çok RAM yiyen bir e, uygulama. E, aşırı şekilde RAM'i tüketiyor. O yüzden yani bir de sanal makine kullandığımız için asla Google Chrome'u tavsiye etmiyorum ben. Evet. Yani yine kullanabilirsiniz de sıkıntılı olur. Google Chrome bu şekilde kullanabiliyoruz. Tamam, ben bunu kurdum mesela. Tamam, buradan paketi kaldır diyerek de kaldırabiliyorum paketi. Çok kolay bir şekilde tıkladığınız gibi kaldırabilirsiniz. Ama bende bu deb dosyası yok. Yani bunu tekrardan çift tıklayarak o ekran açılıyor, yani az önceki paket kurucu ekranı. Ama şöyle bir şey olmuş olabilir. O deb uzantılı dosyayı kaybetmiş olabilirsiniz ya da durmasını istemiyorsunuz, silmiş olabilirsiniz. Peki ben bu, bu sefer programı nasıl kaldıracağım diyebilirsiniz. Paketi kaldırmak için şimdi yöntem söyleyeceğim. Ama paketi yeniden kurabilmek için tabii ki de deb uzantılı dosyaya gerek var. Onun için farklı bir yöntem yok. Ama neden yeniden kurmak isteyebilirsiniz? Belki dosyalarını silmiş olabilirsiniz yanlışlıkla. Bu da çok düşük bir ihtimal. Silmiş olabilirsiniz. O zaman deb uzantılı dosyayı indirmeniz gerekiyor. Ama paketi kaldırmak için bu deb uzantılı dosyaya gerek yok. Bunun için hemen menüye gelip tekrardan Google Chrome diye yazıp ya da hemen e, bunu siliyorum ben. Şuradan da bulabiliriz tabii ki. İnternet kısmına da ekleniyor gördüğünüz gibi Google Chrome. Neyse, bizim yukarıdan bulduğumuzu varsayarsak buna sağ tıklarız ve kaldır diyerek de artık bu Google Chrome'u da bilgisayarımızdan kaldırabiliriz. İşletim sistemimizden, yani bilgisayar diyorum ben sürekli ama ikisi de aynı şey <laughs> geliyor, yani aynı yola çıkıyor. Gördüğünüz gibi kaldır dedim. Şu anda işlemler yapıyor. Bu program kaldırılacak, silinecek diyor. Tamam dedim. Bunu yapmak istiyorum zaten dedim. Evet, tekrardan menüye gelelim bakalım kaldırılmış mı? Henüz olmamış. Ha, evet, daha yeni kaldırılıyor. <laughs> Ben de hemen kaldırdı sandım. Evet, yazılım kaldırılıyor diyor. Gördüğünüz gibi evet, yazılım başarıyla kaldırıldı dedi. Kapat dedim. Menüye geldim. İnternet dedim. Evet, gördüğünüz gibi artık Google Chrome yok. Gördüğünüz gibi ama bu dosyayı tekrardan çift tıklayarak açarsam tekrardan paketi kurabilirim istersem. Hemen bilgileri çeksin. Ayrıca buradan e, uygulamayla ilgili ayar, açıklamalara, ayrıntılara, içindeki dosyalara falan bakabiliyoruz. Açıklaması bu şekilde, ayrıntıları bu şekilde, işte boyutu olsun, e, sürümü olsun. İçerilen dosyaları görebiliyoruz burada. Linti'nin çıktısını neyse bilmiyorum ama e, buradan da Linti'nin çıktısını görebiliyoruz. Ve paketi kur diyerek de tekrardan kurabiliyoruz. Ben bu deb dosyasını saklayacağım. Sağ tıklayıp kes dedim. Kendi dosyalarıma tabii ki. Eee ev dizinine geri döndüğüm dosyaları sağ tıkladım. Buraya yapıştırdım. Aynen bu şekilde bunu ben burada saklayacağım. İndirilenler de yok artık. Evet. Bu da e, ikinci program veya yazılım yükleme yöntemiydi. Şimdi tekrardan Google Chrome'a gidiyoruz. Şimdi bir farklı yöntem daha var. Bazı üretici firmalar ise, yazılım üretici firmalar ise deb uzantısı da vermiyor. Diyor ki ben sana bu komutları veriyorum. Bu komutları uç birime gir ve programı yükle diyor. Yani bu anlattığım şeyler hep eğer bu programlar yazılım yöneticisinde yok ise, dışarıdan yüklenebiliyorsa, yani yazılım yöneticisinde varsa hiç uğraşmaya gerek yok. İlk yöntemimiz de o zaten. Biz neden internete bağlanamadık peki?
Bir sorun oldu galiba. Neyse, kapatıp yeniden açalım. İnternet tarayıcıları gerçekten çok yavaş çalışıyor bugün. Bir de sanal işletim sistemi olduğu için. Evet. Ee, dediğim gibi deb uzantılı dosya vermiyor. Benim ben sana bu komutları veriyorum. Ee, bu komutları uç birime yaz ve programı yükle diyor. Tamam, bu yöntemi de göstereyim hemen size ben. Hemen Google'a gidiyoruz. Ya Yandex'ten de arasak olur da ne bileyim, alışkanlık olmuş hep. Ee, Yandex'ten arayalım biz, Google'la ne uğraşıyoruz. Şuraya Ee, buna örnek olarak da ben yine bir program buldum. O B S Studio'yu bilenler vardır muhakkak. Ee, ekran videosu kaydetme programı gerçekten çok başarılı. Canlı yayın yapma programı. Open Broadcast Software açılımı da. Hemen bunun sitesine giriyoruz. Bunun da Linux sürümü var ve bize deb uzantılı dosya vermemiş bunu üreten kişiler. E, firma artık bilmiyorum. Bunun bizim Linux sürümünü indirmemiz gerekiyor. Hemen sitelerine girdiğimiz gibi Linux. Linux'a tıklıyoruz. Bakalım buradan Linux seçili, Studio seçili ve gördüğünüz gibi bu da Ubuntu on dört nokta sıfır dört ya da on beş nokta sıfır dört hangi sürümse fark etmez zaten. E, Linux Mint de zaten Ubuntu tabanlı olduğu için Ubuntu şeklinde yüklememize hiçbir sakınca yok. Ubuntu kısmını açıyorum ve gördüğünüz gibi burada iki satır bir komut var. Diyor ki O B S'ye yüklemek için bu iki komutu yazmak zorundasın diyor. Hemen yaz-, nasıl yazılacağına geçelim. Uç birimi açıyoruz. İlk öncelikle şu komutu kopyalıyoruz. Seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Kopyala diyorum. Bu da C T R L C, C T R L V yapmayın. Çünkü uç birimde sıkıntı çıkartabiliyor. Ee, ve ben kontrol V yaptım yanlışlıkla. Az önce dedim, kendim yaptım. Alışkanlık olmuş. Ee, ilk bu komut P P A depolarını ekliyor. Bunları eklememiz gerekiyor. Bunu yazdıktan sonra Enter tuşuna basıyoruz ve bizden şifremizi istiyor. Ben hemen şifremi yazıyorum. Şifre ekranda görünmeyebilir ama siz klavyenizden tuşladığınıza eminseniz sorun yok. Şifremi yazdıktan sonra Enter tuşuna basıp devam ediyorum. Şu anda P P A depoları ekleniyor. Evet. E, dedi ki devam etmek için giriş tuşuna ya da iptal etmek için kontrol C tuşuna bas. Giriş tuşu dedi, Enter tuşu, yani Enter'a bastım ve devam etmek istediğimi söyledim. Tamam, bitti. Gördüğünüz gibi bu yeşil yazıları tekrardan gördüysem bitti. P P A depoları eklendi. Şimdi güncellemeye ve O B S Studio programını yüklemeye geldi. kontrol C dedim. Tekrar bunu buraya yapıştırdım. Yine kontrol V yaptım ya. <laughs> Hep aklımda ama işte. Ee, ilk komut buradaki update güncelleştiriyor. Ondan sonra V'de iki komut yazabiliyoruz aynen bu şekilde. E, sudo apt-get yönetici ile yönetici izniyle program yükle O B S Studio. Aynen bu şekilde yazılıyormuş. Bunu yazdıktan sonra Enter tuşuna basıyoruz. Bakalım. Evet, yükleniyor gördüğünüz gibi paketler indiriliyor ve kuruluyor. Şunu kapatabiliriz artık. Buna gerek yok. Komutları, yani bu şekilde de program yüklenebiliyor. Devam etmek istediğim, isteyip istemediğimi soruyor. E H var. Evet, hayır. Burada E'ye basıyorum. Hiçbir şey yapmama gerek yok. E'ye bastıktan sonra Enter dediğim gibi kuruluma devam etmek istediğimi söylüyorum.
Ve bu şekilde uç birimden komut yazarak da program yükleyebiliyorum. Tabi artık programlar bu şekilde yüklenmiyor. Ya yazılım yöneticisinde bulunuyor ya da deb uzantılı dosyası veriliyor ya da hiç olmadı O B S Studio programını kullanmayabiliriz. Kesin buna alternatif bir program vardır yazılım yöneticisinde. Onu kullanabiliriz. Araştırırsanız bulursunuz. Yani ben özellikle bir program yüklemek istiyorsunuz ve bu program bu şekilde yükleniyorsa, deb uzantılı dosya değilse, yani bunları komutları yazmak zorundasınız uç birime. Çok da zor değil zaten, iki satır bir kod. Gördüğünüz gibi bitti. Tekrardan yeşil yazıları gördük, bitti. Uç birimi kapatabiliriz. Bakalım programımız yüklenmiş mi? Hemen menüden kontrol edelim. Menüyü açtım. O B S yazdım, çıkacak mı? Evet. Peki bu hangi kategorinin altına gelmiş olabilir? Office değil, ses. Evet, ses ve videonun altına gelmiş. Tıklayarak açıyorum O B S'yi. Bakalım açılacak mı? Evet, kabul ediyorum dedik bunu. Artık bundan sonra tek bilmeniz gereken şey O B S Studio programını kullanmayı bilmek. Ve biz O B S Studio programını bu şekilde çalıştırdık. Artık canlı yayın yapabiliriz, ekran videosu kaydedebiliriz, oyun videosu kaydedebiliriz, webcam kaydı yapabiliriz. Bunların her birini zaten O B S Studio kullanıcıları biliyordur. Ayrıca zaten bu programlardan biz Windows'ta bahsedeceğiz. Ben kanalımda Windows'ta anlatacağım bu programların eğitim serilerini falan. Burada da hiçbir farkı yok. Tek farkı Linux üzerinde çalıştırılması. Hiçbir farkı yok yani. Bu da üçüncü program yükleme yöntemiydi. Artık tarayıcıyla da işimiz yok. Evet, dördüncü ve sonuncu yöntemi anlatıyorum. Bu yöntem de üçüncü yönteme çok benziyor. Yine uç birimi açacağız. Komut yazmamız gerekiyor ama bu sefer hiçbir internet sitesine gitmemize gerek yok. Sadece programın ismini bilmemiz gerekiyor. Örneğin e, şu kod bloğunu yazmamız gerekiyor. Sudo yönetici izni için gerekli bir komut. Sudo yazdıktan sonra boşluk apt get boşluk install yükleme, yani zaten şöyle S'yi unuttuk. Boşluk ve programın ismi bundan sonra. Yani bu komut bloğunu biliyorsanız istediğiniz programı yükleyebilirsiniz. Tabii yani Linux Mint sürümü olmalı ve e, yazılım yöneticisinde olmalı bu programlar. Programın ismini bilmeniz gerekiyor. Hemen bir e, düşüneyim hangi programı yükleyebiliriz. E, Audacity, evet. Audacity mesela programını yüklemek istiyorum. Sudo apt get install Audacity yazdım. Bu en sondaki Audacity programın ismi oluyor. Artık hangi programı veya yazılım diyelim. Hangi yazılımı yüklemek istiyorsunuz onun ismini yazın ve enter tuşuna basmanız yeterli. Tabi bunu yazdıktan sonra şöyle bir sıkıntı olabilir. Siz güncelleşme yapmadığınız için belki yüklenmeyebilir. Sorun olabilir. O yüzden ilk öncelikle şu komutu yazmanıza fayda var. Şöyle en başa geliyorum. E, klavyedeki ok tuşlarını kullanarak şöyle sağa sola gezinti yapabilirim. En başa geldikten sonra tek şu kodu da ekliyorum. Sudo boşluk apt get update Ve e, V işaretini koyuyorum. İki tane V işareti koyuyorum. Zaten kodlama bilenler biliyordur. İki defa V işareti altı tuşunda bulunuyor e, ve Shift tuşuna basarak o tuş ondan koyabilirsiniz iki tane. O aralarında da boşluk sudo apt get update boşluk e, iki tane V işareti boşluk sudo apt get install Audacity. Bunu yazdıktan sonra enter tuşuna basmamız ve şifremizi yazmamız yeterli. Ondan sonra e, işte paketleri falan ekliyor zaten kendisi. Onlarda sıkıntı yok. En sonunda bana soru sorabilir. E H sorusu gene çıkabilir. Şu anda bana sormadı. Size sorabilir. Devam etmek istiyor musun? E H kesinlikle takip edin komutları. Ona E tuşuna basıp Enter tuşuna basın. Aynı yaptığımız gibi. Ve şu anda bitti. Gördüğünüz gibi yeşil yazıları gördük. Audacity programı yüklenmiş olmalı. Hemen kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi Audacity burada ses ve videonun pardon altına da gelmiştir. Aynen. Peki yazılım yöneticisinde bir kontrol edelim. Orada da yüklenmiş olarak görünüyor mu acaba? Yeşil işaret var mı yani kuruldu yazıyor mu? Onu merak ettim. Uç birimi kapatabiliriz. Yani en son yükleme yöntemi de bu. Tek bilmemiz gereken dediğim gibi o komut bloğu ve en sonuna yüklemek istediğimiz program. Örneğin buradan mesela GIMP programını yükleyeceksiniz. Sudo apt get update iki tane V işareti altı tuşunda bulunuyor. Boşluk sudo apt get e, install programın ismi yani GIMP. Sudo apt get install GIMP yazmanız yeterli ve Audacity'de işaret var. E, kurulmuş program gördüğünüz gibi burada da kuruldu olarak gözüküyor. Peki ben tamam uç birimden kurdum bu programları. Menüde bulamadım. Örneğin hani burada yok diyelim program. Sağ tıklayıp kaldırabiliyoruz buradan ama burada da bulamadınız diyelim. Program arka planda yani bir yerlere kuruldu bilmiyorsunuz. Bu şekilde programları kaldırmak için de hemen uç birimi tekrardan açıyoruz. Yine aynı komut bloğuna benzer sudo apt get remove diyoruz. Bu da silmek zaten, İngilizce biliyorsanız çok basit. Sudo apt get boşluk remove boşluk silmek istediğiniz programın ismi Audacity yazıyorum. Enter tuşuna basıyorum. Şifremi istiyor. Hemen şifremi yazdım. Enter tuşuna bastım ve devam etmek istiyor musun sorusunu sordu burada. Burada E tuşuna bastım. Devam ettim. Enter ve gördüğünüz gibi artık Audacity kaldırıldı. Ses videoda yok. Audacity burada da yok. Ben Skype'ı da silmek istiyorum. Örneğin Skype'ı kullanmıyorum ama biz onu sildi miydik sanırım. Sildik mi? Evet. Yok, silmemişiz. Tamam. Ben hemen e, Skype'ı da sileyim. Bu da aklınızda kalsın bu komutlar. Sudo apt get ya da Skype'ı bu yöntemle silelim. Biz buradan şimdi O B S'yi silelim. Sudo apt get boşluk e, remove. Bu sefer tabi e, O B S Studio'nun nasıl yazıldığını bilmemiz gerekiyor. Şu şekilde yazarsak paket bulunamadı der. Studio O B S Studio. Bu şekilde yazarsak paket bulunamadı der. Çünkü bu O B S ile Studio arasında bir de bu tire vardı. Bunu unutmamış olmamız gerekiyor ya da internet sitelerine girip bakabiliriz. Hangi paket ismiyle kurulduysa o paket ismiyle kaldırılır zaten. Sudo apt get remove O B S Studio yazdım. Enter tuşuna bastım. E, E tuşuna bastım. Enter tuşuna bastım. Programı kaldırmak istedim. Söyledim. Evet, kaldırdı. Yeşil yazılar tekrardan geldi. Bakıyoruz, O B S Studio artık burada yok. Evet. Hemen Skype'ı da kaldıralım. Uç birimi de kapatıyorum artık. Ben Skype'ı da kullanmam zaten. Skype'ı da sağ tıklayıp kaldır diyorum. E, şifremi istiyor. Şifremi yazıyorum hızlıca. Enter tuşuna basıyorum. Ve Skype'ı da tamam dedikten sonra kaldırıyorum. Hangi paketlerin kaldırıldığı yazıyor. Yani bu şekilde dört farklı yöntemle programlar yüklenip kaldırılabiliyor. Çok kolay bir şekilde. Evet, programımız da başarıyla kaldırıldı. Artık siz e, programı nasıl yükleyebilirseniz, hangisi kolayınıza geliyorsa, daha doğrusu kolayına gelmeyi de geçtim de, yani e, firmalar hangi türde verdiyse o şekilde yükleyebilirsiniz. Örneğin bir firma hem deb'i vermiştir ya da isterseniz bu komut bloklarıyla da yükleyebilirsiniz e, demiş olabilir. O komutları yazarak da yükleyebilirsiniz ya da deb'in üzerine çift tıklayarak paketi kur diyerek de yükleyebilirsiniz. Ya da şöyle bir şey de olabilir. Bazı firmalar ise içinde dosyaları veriyor. Dosyaları ve içine bir tane kurulum isimli ya da install isimli bir beni oku, yani yazısı biliyorsunuz onları, beni oku yazar. O şekilde bir not defteri yazmış olabilir. O not defterini açın, hani böyle install ya da yükleme, setup gibi bir isimli not defteri görüyorsunuz. İçini açın. Kesinlikle içinde yükleme adımlarını anlatıyordur. Orada zaten sudo apt get artık bu komutları bildiğiniz için orada o komutları gördüğünüz gibi artık nasıl yükleneceğini orada görüp yükleyebilirsiniz. Yani bu şekilde de olabilir ya da direkt O B S Studio yapıldığı gibi direkt internet sitelerinde de yazabilir. Tamamen e, üreten firmaya, üreten e, geliştirici firmaya e, bağlı diyelim. E, benim anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Eğer anlatmadığım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sizin anlamadığınız, sormak istediğiniz sorular varsa videonun altından yorum olarak yazın, cevaplamaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.